Mor Günlük YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün muhteşem bir tatlı hazırlıyoruz. Tam kıvamında ve tam ölçülü. Kolay ve pratik, bir o kadar da hafif, bulut gibi bir tatlı oluyor. Çayınızın kahvenizin yanında böyle birer lokmalık kıyır kıyır bir tatlı damaklarınızı şenlendirsin. Sizi daha fazla bekletmeden boncuk şekerpare tatlımızı hazırlamaya geçelim. Yoğurma kabımıza oda sıcaklığında beklemiş yüz yirmi beş gram tereyağı veya margarin ekleyelim. İçerisine iki yemek kaşığı pudra şekeri ekliyorum. Margarin ve şekeri şöyle birazcık karıştıralım. İçerisine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz. bir çay bardağı irmik, bir yumurta ve bir yumurtanın beyazını, diğer yumurtanın da sarısını üzerine sürmek için kenara ayırıyoruz. Bir paket şekerli vanilin ekleyelim. Bir tatlı kaşığı kabartma tozu, yarım çay kaşığı da karbonat ekleyelim. Bir adet rendelenmiş limon kabuğu ekleyelim. Ve şöyle karbonatın üzerine gelecek şekilde birkaç damla limon suyu, iki buçuk su bardağı un ekliyorum. Tabii ki siz ununu kontrollü bir şekilde ekleyin. Ben toplamda üç su bardağı un kullandım. Sizin kullandığınız unun kalitesine, cinsine göre değişiklik gösterebilir. Yani aşağı yukarı iki buçuk üç su bardağı arası un kullanıyoruz. Spatulayı çıkartıyorum ve elimle yoğurmaya başlıyorum. Ve iki buçuk su bardağı un kullanmıştım arkadaşlar. Unun az geldiğini düşünüyorum ve tekrar ekliyorum yarım su bardağı daha. Toplamda üç su bardağı un kullanıyoruz. Bu şekilde orta yumuşaklıkta bir e, kurabiye hamuru hazırlıyoruz. Hamuru kenara alıyorum ve tatlımızı şekillendirmek için bir pet şişeyi bu şekilde keselim arkadaşlar. Ve makasla da kenarlarından keserek düzeltelim.
Evet, tatlımıza şekil vermek için aparatımız hazırdır. Neden böyle bir e, pet şişe kullandığımı, daha farklı bir şey kullanmadığımı da e, hazırlarken, tatlımızı hazırlarken açıklayacağım arkadaşlar. Hamurumuzu bu şekilde bezelere bölüyorum. İşimi kolaylaştırması amacıyla. Hamuru bu şekilde yuvarlayalım ve yaklaşık bir buçuk santimetre kalınlığında açalım. Ve pet şişe ile şeklini verelim. Şimdi pet şişe kullanmamızın amacı arkadaşlar, pet şişenin üzeri geniş olduğu için kalıptan daha güzel ayrılması amacıyla parmağımla üzerine bastırıyorum. Daha dar bir kalıp kullansaydım bu işlemi yapamazdım ve çıkartırken de zorlanabilirdik. Bu şekilde gerçekten çok kolay ve pratik oluyor. Ve kalan hamur parçalarını da toparlıyorum ve tekrar beze yapıp onu da kullanıyoruz. Bütün tatlılarımızı bu şekilde hazırlayalım. Kalınlıklarının eşit olmasına dikkat edelim. Eşit bir şekilde açalım hamurumuzu açarken. Gerçekten yapımı çok kolay, çok zevkli e, ve bir o kadar da e, güzel oluyor. Denedikten sonra siz de bana hak vereceksinizdir umarım. Çok lezzetli, çok pratik, lokmalık, böyle kıyır kıyır bir tatlı oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar bütün hepsini hazırlayalım. Hazırladığımız tatlıları fırın tepsimize bu şekilde yerleştirelim. Çok sıkı veya çok aralıklı olmasın, birbirine değmeyecek mesafede olması yeterlidir arkadaşlar. Bu şekilde hepsini yerleştirdim ve önceden ayırdığım bir yumurta sarısının üzerine iki yemek kaşığı süt ekliyorum. Süt eklemekteki amacımız tamamen yumurta sarısının daha kolay sürülmesi amacıyla. Bir fırça yardımıyla tatlıların üzerlerine bu şekilde sürüyoruz.
Ve üzerine de şöyle fındık parçaları ekliyorum. Bütün fındık büyük geldi arkadaşlar. Tatlımızı parçalıyor. Ben de fındıkları bu şekilde hafif iri parçalar halinde kırarak yerleştiriyorum. Üzerine Antep fıstığı veya yer fıstığı da çok yakışır bu tatlıya. Yer fıstığı da ekleyebilirsiniz. Ya da hiçbir şey de koymayabilirsiniz. Sade bir şekilde de hazırlayabilirsiniz. Tatlılarımızı yüz seksen derece fırında fansız olarak pişiriyoruz. Üzeri kızarana kadar yaklaşık otuz beş kırk dakika gibi bir sürede pişecektir. Tatlımız fırında pişerken biz de şerbetini hazırlayalım. iki yüz milimlik su bardağı ile üç su bardağı su ekliyorum tencereye. üç su bardağı da toz şeker ekleyelim. Şeker eriyene kadar biraz karıştırıyoruz. Ve ocağın üzerine alalım. sekiz dakika boyunca kaynatıyoruz. sekiz dakikanın sonunda ocağın altını kapatalım ve şerbetimizin ılımasını bekleyelim. Öyle çok fazla kaynatmamıza gerek yok. sekiz dakika kaynatmamız yeterlidir arkadaşlar. Böyle çok koyu bir kıvam istemiyoruz. Zaten tatlımıza hafifliğini verecek olan da şerbetimizin duruluğudur. Tatlımız fırından çıkmış. Çok da güzel bir şekilde pişmiş. Altı üstü güzel bir şekilde kızarmış. İlk sıcaklığı çıkan boncuk şekerparelerimizin üzerine ılık şerbetimizi döküyoruz. Tatlımız sıcak, şerbetimiz de ılık olmalı arkadaşlar. İkisi de çok sıcak olursa tatlımız hamur olur. E, çok soğuk olursa da bu sefer şerbetini güzel çekmez. Bu kıvamı iyi ayarlamak gerekiyor. Biri tatlımız fırından çıktığı an şerbetimizin de ılık olması güzel oluyor. Bütün şerbeti döküyoruz üzerine. Bu ölçü bu tepsi için tamdır arkadaşlar. Ne eksik ne fazla. Bütün şerbetin tamamını üzerine gezdiriyorum. Yaklaşık iki saat kadar dinlendirelim. Dinlendirdiğimiz zaman çok güzel bir şekilde çekecektir. Benim iki saat zamanım olmadığı için ben bir saat beklettim ve çok da güzel bir şekilde çekmiş tatlımız şerbetini. Bu şekilde tabağımıza alıyorum. İnanın o kadar güzel, kıyır kıyır bir tatlı oldu ki mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bu arada beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Abonelikler tamamen ücretsizdir. Kanalımın büyüyüp bir yerlere gelmesi sizin destekleriniz sayesinde olacaktır arkadaşlar. Mutlaka deneyin ve denedikten sonra yorum ve eleştirilerinizi benimle paylaşırsanız sevinirim. Deneyecek olanlara afiyet olsun.